Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Evet sevgili çocuklar, burası ürünlerimizin stok alanı aynı zamanda. Gördüğünüz gibi her şey düzenli, disiplinli, hiç birbirine karışmamış bir vaziyette ve aynı zamanda ortamda herhangi bir sıkıntının oluşmaması, haşerel faaliyetlerin oluşmaması adına bütün camlarımız sinekliklerle çevrili. Bu konuda da hassasiyet göstererek ürünlerin burada bozulmasına, zarar görmesine de müsaade etmemiş oluyoruz böylelikle. Daha güvenilir bir şekilde stoklamış ve ürünümüzü depolamış oluyoruz. Hem aşevi olarak buradan hizmet veriyoruz, hem de tesislerimizin ne yapıyoruz? İşleyişini bu idare katından koordine ediyoruz. Aynı zamanda bunları yaparken de gene vatandaşlarımıza hem hizmet ediyoruz hem de yöresel ürünlerimiz üzüm suyudur, pekmezdir, bunun gibi ürünleri burada yöresel ürünler üretimi adı altında hanım kardeşlerimize de istihdam oluşturarak unutulmamasını sağlamış oluyoruz böyle. Gördüğünüz gibi her şey raflarda muntazam bir şekilde düzenli. Allah göstermesin bölgemizde bir felaket, herhangi bir afet durumunda da günlük 15.000 kişilik yemeğin üzerinde yemek üretme kapasitesine sahibiz ve 6 saatlik mesafeye de hızlı bir şekilde onları sıcak bir şekilde termoboxlarla ulaştırma imkanına sahibiz. Gördüğünüz gibi artı 4 dereceyi gösteriyor oradaki soğuk hava depomuz. Buradaki ablalarımız oradaki sebzeleri gördüğünüz gibi işleyerek yemek yapılmak üzere burada ne yapıyorlar aynı zamanda hazırlıyorlar. Gördüğüm kadarıyla taze fasulye herhalde pişiyor. Evet, bugünkü ikramımızın içerisinde taze fasulye var. Ve bütün gördüğünüz bu kazanlarımızda yemekler şu anda pişmeye başladı. Günün herhangi bir saatinde burayı ne zaman ziyaret etmek isterseniz edebilirsiniz. Aynı düzeni, aynı disiplini burada daima görebilirsiniz. Yani sadece bugün siz geldiniz diye burası böyle hazırlanmış değil. Her zaman 7/24 esasıyla bu düzen ve disiplin içerisinde buradaki çalışmalarımız sürdürülmekte.
Disiplinli. Tabii ekibe de buradan teşekkür etmek lazım. Kurulduğu günden itibaren buradaki çalışma disiplininden ve düzeninden asla ödün vermeden bu hizmeti yürütmekteyiz. Tabii binayı yaparsınız, hayata geçirirsiniz ama onun sürdürülebilir bir şekilde devamını getirmek çok önemli. İlk gün nasıl başladıysak aynı şekilde arkadaşlarımız da bu hassasiyet ve özen içerisinde bu işlerimizi yürütüyor ve sürdürüyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, biz bir proje yaptık. Bu projede ihtiyaç sahiplerine para yardımı ve kuru gıda yardımı yaptık. Kuru gıdaları dağıttık. Para yardımını da size getirdik. Bizi burada kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de bu nezaketiniz için, bu ince düşünceniz için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Bizi biz yapan bu değerleri sizde, bu geleceğimiz olan, siz nesillerimiz olan çocuklarımızda görmek ziyadesiyle beni şahsen duygulandırdığını özellikle belirtmek istiyorum. Çok onurlu ve gururlanacağınız bir faaliyetin içerisinde olduğunuzun da bilincinde olduğunu görmek ayrıca beni mutlu ediyor ve sizlere olan güvenimizin de artmasına bu şekilde vesile olmuş oldunuz. Bu aşevimiz biliyorsunuz kurulduğu günden itibaren şehrimizde vatandaşlarımızdan ihtiyaç sahibi, yaşlı, engelli büyüklerimizin, kardeşlerimizin evine her gün düzenli olarak 400 aileyi buradan ziyaret etmekteyiz. Tabii bu faaliyetlerimizi düzenli, disiplinli bir şekilde yürütürken aynı zamanda burayı ziyaret eden dostlarımızın, iş insanlarımızın da ciddi anlamda güvenine mazhar olmuş olduk. Bu güvenleri sayesinde Ünye Belediyesi'nin imkanlarıyla beraber şehrimizin, gene iş insanlarımızın da, hayırsever vatandaşlarımızın da destekleriyle beraber birlikte yürütüyoruz. Bu yürüttüğümüz koordinasyonun içerisinde siz kıymetli çocuklarımızın da emeğinin olması, onların da katkısının olması bizim için çok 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 kıymetliydi. Sizleri yanımızda görmek, desteklerinizi almak bizi ziyadesiyle mutlu etti. Öncelikle başta sizlere teşekkür ediyorum. Ailelerinize yürekten teşekkür ediyorum. Sizin gibi pırlanta birer evlatlar yetiştirdikleri için ve aynı zamanda ailelerinizden sonra üzerinizde emekleri olan kıymetli öğretmenlerimize ve okul müdürümüze de, Kaledere Okul Müdürümüze de yürekten teşekkür ediyorum. Ve katkılarınızdan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Bakanlığımızın Okul Veli İşbirliği Projesi, Güçlü Bağlar Projesi kapsamında çocuklarımız sosyal etkinlik kapsamında kuru gıda ve nakit para yardımı topladılar. Harçlıklarından biriktirerek bunu sağladılar.
Siz de bizi kabul ettiniz. Eğitimcilere taş çıkarırcasına öğrencilerimize tek tek anlattınız. Çocuklarımız her şeyi çok iyi anladılar. Biz Ünye'de bu çapta temiz, düzenli bir tesis olduğunun farkında değildik. Biz de şimdi gidince okulda öğrencilerimize, velilerimize bunu anlatacağız. Çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimizin topladığı yardımı Zeren kızımız size takdim etsin.
Evet, bunu da mali hizmetlerde kaydımızı alarak tekrar çocuklarımızın bağışlarının ilgili yere ulaşmasına bizler de vesile olmuş olalım inşallah diyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.